Belgrad Ormanı'nda kaybolduktan 4 gün sonra bulunan mimar Ece Gürel yoğun bakımda tedavi altında. Gürel'in entübe edildiği bildirildi. Şimdi ayrıntıları Sinan Kunter aktaracak bizlere. Sinan.
Evet Burcu, Ece Gürel peyzaj mimarı pazar gününden bu yana aranıyordu. Dün gece saatlerinde kendisinden güzel bir haber geldi. Belgrad Ormanı'nda sağ olarak bulundu. Bir kütüğün yanına sinmiş vaziyetteydi. Orada korumaya almıştı kendini ama durumu kritikti. Çünkü bulunduğu sırada hipotermi başlamıştı vücudunda. Yapılan ilk yardım müdahalesinin ardından vücut sıcaklığı yükseldi ve o sırada 5-6 dakika boyunca kendinde değildi. Hatta bir ara kalbi durdu. Doktorların yeniden müdahalesiyle hayata döndü ve kurtarıldıktan sonra da hemen Maslak'ta özel bir hastaneye kaldırılmıştı. Orada tedavisi sürüyor. Yoğun bakıma alınmıştı. Sabah saatlerinde tabii o ilk bulunduktan sonraki, ilk kendisine ulaşıldıktan sonraki müdahalenin ardından var olan durumunun daha iyi seyrettiği bilgisi gelmişti ama öğle saatlerinden sonra ibre tersine dönmeye başladı ve o yoğun bakım halinin ağırlaştığı, entübe edildiği bilgisi geldi. Tabii bu tip uzmanlarla görüştüğümüzde bu tip donma başlangıcı vakalarından sonra özellikle iç organlarda bazı hasar oluşabildiğini söylüyorlar. Özellikle kalpte bazı sakar bırakabileceğini söylüyorlar. Durumu seyrediyoruz. Biz de hastanede kendisinden bilgi almak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlerleyen dakikalarda yeni gelişmeler oldukça da aktarmaya devam edeceğiz.